...ben Ben Dur dur ben <laughs> yani dur, gözü, dur. Dur gözüm dur dur. karar verdim. Bu oyunu senden daha iyi ödemim bitireceğim. Nasıl bitireceksin? Selam vereceğim. Selam Önce ben selam vereyim mi? Ha. Selamun aleyküm. <laughs> öyle değil Kare gözüm. O zaman öyle <laughs> selam onunla selamın aleyküm. Ya <laughs> öyle değil. O zaman yapacağım <laughs> üzeri selamın aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm. Bak, <laughs> oyun bitti. Oyunumuz sola erdi. Selam vereceğim. Nasıl vereceğiz köfte oğuz? Neyse, ben gene beni vereceğim sana. Ver elini bana. Verdim elini sana. Oyunumuz erdi. Sola <laughs> eğilip verelim selam. Beğendileriz arkadaşlar. <laughs> <Alkışlarlar> ve selam. <laughs> ee, e, Karagöz acaba siyasi oyunu beğendiniz mi? Şimdi, <laughs> <laughs> sırada... <gülüyor>